Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün de Paşinyanların umudu olmadı arkadaşlar. Borsa yükselmeye devam etti. Borsada baktığımızda yukarıda 8212 puana doğru geldi. 8000'lerin üzerinde kalırsak iyi olur dedik. 8120'ler 150'lere gelirse iyi olur dedik. Bugün de 8212'lere doğru gitti. Yani yukarıya hafif hafif daha istekli, aşağıya doğru düşerken ise daha aşağıya gelişler daha düşüktü. Bizler ne dedik? Bizler dedik ki arkadaşlar 7600 ile 7800'ü bu adamlar getirirse Finans Sohbet olarak ben buralarda mal toplarım, kahvemi alır pencereden dışarıya bakarım demiştim. Getirdiler mi? Getirmediler. Çünkü niye? Çünkü ne olursa olsun, hangi oyunlar dönerse dönsün gelen havadisler güzel havadislerdir. Özellikle fonlardan, özellikle yatırım bankalarından. Yani böyle kıtır piyos siyasi fikirlerle, kendi siyasi argümanlarıyla, cücük akıllarıyla ortaya çıkan ve bunun peşine takılan tayfa bu piyasalarda para kaybeder. Biz burada gerekirse mevcut para politikasını eleştirdik. Mevcut maliye politikasını eleştirdik. Yanlış yapıyorsunuz dedik. Böyle bir faiz artışı olmaz dedik. Faiz indirimleri yanlış dedik. Bilakis faiz artışları olması lazım. Faiz artışı olursa şu şekilde arttırılması gerekiyor. Bu şekilde arttırılması. Arttırmadık, ozanları da eleştirdik. Fakat şimdi eleştirmiyoruz. Yani eleştirmek demek. Yani körü körüne her dakika, her saniye yapılan her işe muhalefet olmak demek değil ki. Ya arkadaş, bir şey eğer olumsuz söylüyorsan sen şucusun. Olumlu söylüyorsan bucusun. Hayır arkadaş, olumlu ya da şucu bucu olmak değil. Önemli olan bir insan bir şeyi doğru söylüyorsa doğrusunu söylemek lazım. Arkadaş bu konuda hatalısın. Ha, doğru bir şey yapıyorsa da bu işi haklısın, doğru yapıyorsun demektir. Ha, şu aşamada Merkez Bankası bugün faiz kararında ne yaptı arkadaşlar? Faiz kararında 250 baz puan faizleri arttırdı. Ha, piyasa için çok etkili oldu mu? Olmadı, olmayacak. Nötrdü zaten. Bugün atmış olduğum tweet'teki şurada bulursam yayınlayayım. Yani nötrdür dedim. Yani 250 baz puanın piyasa etkisi nötrdür. Hatta kapanışa doğru pozitif oldu. Çünkü neden? Beklenen 250 baz puan bir faiz artışıydı. Yapılması gerekiyor ve yapıldı. Ha efendim, Ocak, şimdi ben duyuyorum sağda solda, Ocak enflasyonu yüksek gelecek, Ocak enflasyonu yüksek gelecek. Ya arkadaşlar, bunu söyleyen de ciddi takipçili. Sözde ona SP3 lisansı olan, Ne bileyim 300-500 bin takipçisi olan profesör, <laughs> doktor, doçent ünvanlı insanlar. Ya arkadaş, ya bunu bilmiyorsunuz. Bakın harbiden cahilsiniz. İstediğiniz kadar SP3 lisansınız olsun. İstediğiniz kadar takipçiniz olsun. İstediğiniz kadar ünvanınız olsun. Bunun iki tane sonucu var. Ya gerçekten cahilsiniz, bilmiyorsunuz ya da bunu kasıtlı yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Bu kadar açık söylüyorum. Ya art niyetlisiniz ya cahilsiniz. Bunun başka yolu yok. Ekonomide alınan kararlar mühendislik gibi değildir. 0 ve 1 değildir. Yani siyah ve beyaz değildir. Arada gri noktalar vardır, geçişler vardır ekonomide. Bunların kültürel backgroundlar, sosyolojik, psikolojik etkileri vardır toplum üzerinde ekonomi biliminin. Ha bu da şunudur. Bir göldesiniz. Gölde kürek çekiyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Habire kürek. Yani kürek çekişlerini siz şey olarak düşünün. Faiz artışı olarak düşünün. Faiz. Ondan sonra faizi artışını durduruyorsunuz. Kürek çekmeyi bıraktım. Kürekleri yukarı koydum. Ama kayık gidiyor. Ama kayık gidiyor. Bu da onun gibi. Kayık gidiyor. Nereye gidiyor? Ne durum? Ama ben kürek çekmeyi bıraktım. Kayık durmadı. Arkadaş buna bir momentum etkisi denir. Kayık gitmeye devam eder. Ve o kayığın siz küreğinizi çekmişsiniz. Vazifenize ama kayığın da bir noktada kürek çekmeyi bıraktıktan sonra durması lazım. Evet, onun duracağı tam noktayı hiçbir fizikçi bilemez. Bir noktada duracaktır ama o kayık. İşte ekonomi de aynen bunun gibidir. Siz faizi arttırırsınız. Ocak enflasyonundan, bu faiz artışından bir şey beklemeyin. Bu faiz artışlarının ta Kasım ayındaki artışını Şubat'ta hissedersiniz. Kasım ayı faiz artışını Şubat'ta alırsınız. Aralığı Mart'ta alırsınız. Geriden 3 ila 6 ay sonra gelir bunun ekonominin etkisi yansıması. O yüzden buradan ez cümle çıkarılacak sonuç nedir? Merkez Bankası ve maliye politikası doğru yolda gidiyor. Bunu fonlar ve uluslararası yabancı yatırım bankaları da bunu destekliyor. Ben borsada geri çekilişleri birer alış fırsatı olarak değerlendiririm diyorum. Kim ne diyorsa desin zırıltı gelir. Bu kadar da açık söylüyorum. Ha geriye düşemez mi? Düşebilir. Borsanın mekanizmasındadır bu. Bunun için de nakit de bekliyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben bu işlerde pozitifim. Avrupa ne dedi bugün? Avrupa faiz artışı için sinyal verdi. Ama dedi ki faiz artışı için daha erken Avrupa. Ama benim tahminim Avrupa'da bu yılın ikinci çeyreğinde veya ikinci çeyreğin sonlarına doğru kesinlikle faiz indirecek. Yani Kasım ayı gibi Aralık. Amerika'dan önce. Amerika'da ne dedik? Evet, Aralık ayına kadar ben bir faiz indirimi bekledim. Ancak Mart'ta bir faiz indirimi olacak diyorum. Mart'a kadar bir faiz indirimi olacak. Avrupa'da da bu yılın sonuna kadar. Belki Arçelik o yüzden dediğimiz noktalara gelmedi. Bir video çekmiştik. Ucuz kalmış hisselerde 129'daydı. 133-134'e kadar geldi biz video çektikten sonra 4 lira 5 lira üzerine koydu. Ama önemli.
değil arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda bu hafta yabancı ne kadar hisse almış arkadaşlar? Tam 145 milyon 600 bin dolarlık BIST 100'den hisse almış yabancılar arkadaşlar. Bunu da şey yaptıktan sonra faiz kararında konuştuk. Son bir arkadaş bana ısrarla Türk Hava Yolları'nı söylüyor, Türk Hava Yolları'nı söylüyor, Türk Hava Yolları'nı söylüyor. Şimdi arkadaşlar ben bir hisseyi konuşmuyorsam bunu pahalı bulduğum için konuşmuyorumdur. Şimdi Türk Hava Yolları ve Pegasus gibi şirketleri, ulaştırma şirketlerini gerçekten piyasa değeri, defter değerini belirlemek, bunların için bir hisse fiyat analizi yapmak çok zordur. Çünkü bunlar çok dinamik şirketlerdir. Yani böyle bir EREĞLİ Demirçelik, İskenderun Demirçelik, Kordsa, ne bileyim bir şişe gibi fabrikalar, şeyler değil, hisse senetleri değil. Efendim Türk Hava Yolları'nın piyasa değeri, defter değeri çok düşük. Evet düşük çünkü niye bir sürü uçak almışlar. Ivırdır zıvırdır zırttır, piyasa değeri, defter değeri düşer. Yani şirket hızlı büyüyebilir. Ama o şirket hızlı da küçülebilir. Yani elindeki şeyler böyle buna uçaklara duran varlık diyemeyiz. Dönen varlık da diyemeyiz. Arada bir yerde. Çok hızlı bir şekilde bu duran varlık dönen varlığa döndürülebilir. O dönen varlık çok hızlı duran varlığa döndürülebilir. Yani uçak dönen varlık mıdır, duran varlık mıdır, uçağın mülkiyeti ikisinin arasında bir şey. Şunu söylemek istiyorum. Türk Hava Yolları yarın sabah 50 tane uçağını satışa koysa piyasa değeri, defter değeri ne olur? Veya şirket bu fiyatlar eder mi? 30 tane uçağını koyamaz mı? Koyabilir. Yarın sabah 30 tane uçağını satışa koydum desin. Kim ne diyecek? Siz mi karar vereceksiniz? Efendim ben bu şirketin ortağıyım, ben hayır git hayır derim. Sen şirketin hissesini alırsın ama yönetim kurulunda senin bir geçerliliğin yok ki. Yani o yüzden şu an şimdilik bu şekilde giderse iyi. Ancak 2 gün sonra Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu'nda hangi kararlar alınır, hangi kararlar çıkar bunu bilemem. Siz oturup da şişenin fabrikasının birisini satmak kolay değildir. Ereğli'nin fabrikasının birisini satmak kolay değildir. Ancak Türk Hava Yolları'nın 20 tane uçağını herhangi bir yere ne bileyim kiraya vermesi veya satması oldukça kolaydır. Bu da bilançonun piyasa değeri, defter değeri, FK oranı, hasılatı her şeyi baştan sona etkiler. Yani dün iyi görünen ertesi günü çok kötü de görünebilir. Bu şirketler böyledir arkadaşlar. Şimdi grafiklere bakalım. Ondan sonra neredeyiz, ne yapıyoruz deyip videomuzu bitirelim. Şimdi arkadaşlar bizim durumumuz buradaydı. Gayet de iyi durumdayız. Şöyle yaptığımızda al sinyali vermişti. Şimdi şurada arkadaşlar güzel bir yeşil bar açtık. Yukarıya doğru gittik. Sonra aşağı doğru geldik. Tekrar yukarıya doğru gittik. Bence şu an Borsa İstanbul'da herhangi bir şey yok. Hedef şu aşamada arkadaşlar. Benim hedefim yani şöyle bir baktığımda 8800 lira. Eğer 8500'ler, eğer ikili tepeye geçersek 8800'ler civarında bir noktaya doğru geleceğimizi düşünüyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler sohbet niteliğinde olup tavsiye niteliğinde değildir. İyi hafta sonları, bol kazançlar dilerim.